Çileği var onun burada, çileği. Yerim ben seni. Yerim yerim.
Çok dolaştım ben. Türkiye'de dolaştım. Şu anda Bahçelievler'de.
Yani zor dağıttık ama siz almadınız.
Merhaba.
Çocuk şarkıları ama siz arayı falan.
Sonra ne olmuş bak şurayı okuyorsun.
Teşekkür ederim efendim.
Ayrıca haftadan diğer kahveleri arasında gerçekleştirilen altıncı Uluslararası Çizgi Film Festivali'nin sponsorluğunu üstlendi. iki bin bir iki bin iki yılında ulaştığı on altı bin eğitimci arasında düzenlediği anket sonucu çocuğa
Basılan sekiz yüz dolayında yayını bulunmaktadır. Düzenlenen toplantılardan seksen bin eğitimci ve anne baba yararlandı. Her birinin etki alanında elli kişi varsayımıyla dört milyon insan.
Tümü zaten olamaz kısa sürelerde ama kısmen e, ipuçları kazandırarak okulda çocuğa neler kazandırıldığıyla ilgili bilgiler, bilgilendirme yapmak suretiyle.
Çoğunlukta. Babayı saymadım. Anneler azınlıkta. Peki ben o zaman karma bir şey yaparım burada. Öyle bir şey yapacağım. Tamam. Ee, yan... Kalkın ayağa arkadaşlar. Buyurun. Kalkmayanlar galiba müdür okullarda. Buyurun arkadaşlar, kalkın ayağa. Herkes kalksın. Şimdi yavaş yavaş müzik eşliğinde evde de yapabilirsiniz, okulda da oynayabilirsiniz. Benim çocuk bayılıyor evde. Hadi diyorum, bahçeye çıkıyorum. Elmaları topladık mı? Tamam. Herkes beş yaşında. Dört yaşında. Bak o teker öyle şişmez. Öyle şişmez. Şişir şişir. Şişir. Evet, tamam. Şimdi.
İtibaren oluşmaya başlıyor müzik beğenisi. Çok önemli. Ve diyoruz ki onun için evde aile, çünkü hep şunu söylüyoruz, tamam okul öncesi eğitim ortamında çocuklar mümkün olduğu kadar korunuyorlar. Mümkün olduğu kadar korunuyorlar. Ha bazen öğretmenler dışarıdan bir şeyler getirip dinletiyorlar bazen, bazen. Ama genellikle okulda korunuyorlar. Peki düne kadar yedi aya kadar diye biliniyordu. Bugün tıp çözdü ki işi. Anne rahminde bebek dört aylıkken işitmeye başlıyor. Dört aydan itibaren işitmeye başlıyor ve sürekli annesinin kalp atışlarını duya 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 nöronlar. Kaçmış yuvasından, avcılar peşinde durmadan dan dan. Avcılar peşinde durmadan. Aferin. Kaçmış yuvasından, avcılar peşinde durmadan dan dan. Minicik bir tavşan kaçmış yuvasından. Sıp sıp bir o yana bir bu yana, sıp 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 sıp. Bir daha. Bir o yana bir bu yana, sıp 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 sıp. Bir o yana bir bu yana, sıp sıp. Etmeyi seviyorum. Ben kontrol ediyorum. Dikkat ederseniz üç yaşta da vardır o sınıfta bazen bağırarak söyler. Şarkı doğru değildir. Sonunu kaçmış, kaçmış yuvasından tamam hatırında yuvasından deyiverir. Ben varım, söylüyorum. Ben de söylüyorum. Geri dönelim. Ay, malzemeler de hazır. Gelir misiniz arkadaşlar? Katılalım. Her birinin arasına bir yetişkin şöyle. Bak bak nasıl istiyor yetişkin. Hadi gel. Hah. Gelin. Gelin. Her birinizin arasında bir yetişkin. Anne baba hep beraber. Biz küçük, duymuyorum. Çocuklarız. Oyunu çok severiz. Şimdi öğrenir onlar. Kuşlarla beraber şarkı söyler oynarız. Kuşlarla beraber şarkı söyler oynarız.
Bir böyle dans ederek döneriz. Bir şöyle, bir böyle dans ederek döneriz. Şimdi aynı oyunu oynamışken dört yaşa geleceğim. dört yaş performansında da sergileyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Aynı oyunu dört yaş için de oynayacağım. Hazır yani bu oyunu almışken bu kadar insanı dört yaşa geldiğimizde de söyleyeceğim şeyler vardı. dört yaş için aynı oyunu oynuyoruz, devam ediyoruz. Bakın biraz daha performansı arttıracağım. Bir şöyle, bir böyle dans ederek dönelim. Hızla bir şöyle, bir böyle dans ederek dönelim. Aferin size. Aferin. Adınızı yazdım.